Donanım Haber'den herkese merhaba. Ben Ahmet Gözütok. Barcelona'da General Mobile'ın yeni telefonunun tanıtımındaydık. Bugün burada General Mobile GM9 Plus tanıtıldı ve GM9 Plus ile ilgili ve General Mobile ile ilgili bir takım bilgiler alacağız. Burada yanımızda şirketin en yetkin ağızları var. Öncelikle merhabalar.
Merhaba, çok teşekkür ederiz.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Çok sağ olun. Ben hemen yeni cihazı çok merak ediyor tabii ki. Öncelikle o cihazla ilgili sormak istiyorum. Bir önceki modelden farklılıklar neler ve cihaz hakkında bize birazcık kısa bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki. General Mobile GM9 Plus'la birlikte yeni bir dünyaya kapı araladık. Özellikle biliyorsunuz son gündemlerde gündemimizde olan yapay zeka ve artırılmış gerçeklik özellikleri cihazın her yerinde mevcut. Sadece kamerasında değil, sadece yazılımında değil, her alanda bunu işledik. Özellikle General Mobile olarak artırılmış gerçeklikte yaptığımız uygulamalarla, bugün tanıttığımız General Mobile asistanıyla, kamerada tanıttığım 6 tane yeni özellikle bunu da pekiştirmiş olduk. Bugüne kadar yaptığımız en büyük ekran oldu. 6.23 inç Full HD Plus bir ekranı var. Gerçekten tasarımıyla da çok şık. Hem önde hem arkada cam var biliyorsunuz. Ortada metal kasayla çerçevelenmiş. Ele çok rahat oturan çok şık bir ürün oldu.
Şimdi tabii GM9 Plus iddialı bir model. General Mobile'ın marka gücü de var aynı zamanda. Ama tabii global oyuncular Türkiye pazarında kendilerini daha fazla hissettirmeye başladılar. Bunu Sebahattin Bey'e soralım isterseniz. Sebahattin Bey, bu konuyla ilgili siz neler düşünüyorsunuz? Ya, global oyuncular daha fazla Türkiye'ye önem vermeye başladılar. General Mobile'ın buradaki duruşu ne olacak? Tabii sizin birçok avantajınız var ama biraz dinleyebilir miyiz sizden?
Bir kere bugün ulaştığımız kalite, dizayn konusunda özellikle kamera, ses ve güncelleme konusunda ulaştığımız değerler ışığında çok iyi bir noktadayız. Asıl söylemem gereken ise bulunduğumuz her segmentte fiyat, performans, kalite açısından kralız. Yani en yakın rakibimizle aramızda ciddi farkımız var. Tüketicilerimiz değerleri ile fiyatı, performansı, kaliteyi karşılaştırdığında zaten bunu anlıyor. Bu daha iyi anlaşılır, daha iyi ortaya koyacağımız tanıtıma ağırlık vereceğiz. Dolayısıyla bizim farkımız ortaya çıktığında bizim açımızdan büyük bir fark oluşacak.
Şimdi Türkiye'de bu cihazlar üretiliyor. Bu çok önemli ve heyecan verici bir gelişmeydi gerçekten. Bunun dışında yeni cihazın tasarımı da Türkiye'de yapıldı. Bu konuda da önemli durumlar var. Bunlardan da biraz bahsedebilir misiniz?
Biliyorsunuz Türkiye'de tasarım merkezimiz var İstanbul'da, Ar-Ge merkezimiz var ve üretim merkezimiz var. Artık bu ürünlerimizi <clears throat> özellikle GM9 Plus özeliyle söylüyorum, tamamen Türk mühendisleri tarafından tasarlanıp Ar-Ge'si yapılıp Türkiye'de üretimi yapılıyor. Ve piyasaya da bugüne kadar yaptığımız en yerel ürün olarak çıkacağız.
Peki ürünün fiyatı hakkında ne söyleyebiliriz şu anda?
Sürpriz.
Onu Sebahattin Bey'le soralım.
<laughs>
Daha biz bile tam kararlaştırmadık ama ilk Avrupa'da düşündüğümüz bir rakam var aslında.
Evet.
Öyle mi? Onu peki duyma şansımız var mıdır?
Sürpriz olsun bu. Nisan gibi aslında açıklayacağız inşallah.
Yine iddialı bir fiyatla çıkacaktır diye umut ediyoruz.
Evet. Yani bizim fiyat, kalite, performans açısından iddialıyız. Bu iddiamızı devam ettireceğiz.
Bir fiyat performans ürünü daha geliyor diyebiliriz.
Çok güzel, çok sevindim. Son olarak bir konuyu daha açıklığa kavuşturmak istiyorum. General Mobile Asistan. Bununla ilgili de biraz ne zaman çıkacak, neler olacak, neler vaat edecek kullanıcıya, bunlardan da biraz bilgi alabilir miyiz?
General Mobile Asistan'ı sadece Türkçe ve Türkiye'de değil bütün dünyada kullanıma açacağız. Çünkü biliyorsunuz 34 ülkede faaliyetimiz var. Yani bir İtalyan da aynı hizmeti almak istediğinde İtalyanca alabilsin. Türkiye'de de Türkçe biliyorsunuz artık aktif alabilsin. Şu anda testleri tamamlandı. Yakında açacağız. Buradan ben herhangi bir tarih vermeyeyim ama çok yakında önümüzdeki aylarda bunu aktif hale getirip duyurmuş olacağız sizlerle birlikte. Çok keyifli bir çalışma oldu. Yani hem orada tüketicilerimizin şirketimizden almak istedikleri ihtiyaçları, duymak istedikleri ürün özelliklerini, fiyatlarını, nereden alabileceklerini hem de bize iletmek istediklerini o asistan vasıtasıyla böyle bir arayüzümüz, bir kapımız daha olmuş oldu.
Çok güzel, verdiğiniz bilgiler için ve samimi yaklaşımınız için ben çok teşekkür ederim. Sağ olun gerçekten.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok sağ olun.